Gökte denizler, yıkılsa dağlar, tufanı geçilse yüksek dağlar, sopsa bile sen üstünde taşla koyulur. Bunu görmese bile açılsın göğsünde sonsuz yıldız, vermem seni parça parça oluncaya kadar. Sen aydan akseden hilal, sen ufkumda hürriyetim, sen nesilden nesile emanetim, sen yaşamak için son nefesim, sen savaşlarımı aydınlatan güneş, sen Mehmetçiğin elinde alev alev, sen elden ele dolaşan iman, sen şeref ve haysiyetim, sen önünde secde edip and içtiğim sancağım, kanımla boyadım damla damla tenimi, ölsem ruhum tutar düştüğüm yerde dimdik seni.
Tüfek. Omza. Esas duruş. Tören. Selam. Dur. Dikkat.
Sayın misafirlerimiz, Burdur Valisi Sayın Rahsi Özbek, Garnizon Komutanı Jandarma Albay Ömer Tolgay, Burdur Belediye Başkanı Sebahattin Akkaya tören alanına teşrif etmişlerdir.
üç yüz on dokuzuncu kısa dönem yüz dokuzuncu Dövizli Askerlik Hizmetine Tabi Erler Yemin töreninde emir ve görüşleriniz hazırdır komutanım. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Merhaba asker.
Merhaba asker. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Değerli konuklarımız, hepiniz ant içme törenimize hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Tüfek. Omza. Lisans duruş. Tören.
Kıdemli Başçavuş Tepekaya, tören programını arz ediyor. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Kışlaya ilk katılan erlere katılış belgelerinin ve hediyelerinin verilmesi. Yaş kütüğüne sembol çakılması. Sancağın yerini alması. Ant içmenin icrası. Sancağın yerini alması. Ant içen erler adına konuşmanın yapılması. Komutanın konuşmaları, tören geçişi ve törenin sona ermesi. Sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden büyüklerimizin ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve mütakiben İstiklal Marşı söylemeye davet ediyorum.
elli sekizinci Piyade Eğitim Alayı. Rahat. Hazır ol. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat.